Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size bir farklı bir şey anlatacağım. Arkadaşlar şimdi ben az önce kırk beş dakika boyunca bir video çektim. Osmanlı serisinin üçüncü videosu. Bakın böyle bir şey. Çektim ancak hatalı. Dosya türü desteklenmiyor diye abidik gubidik şeyler söyledi. Yani kayıt boşa gitti. Onu sileceğim zaten de. Konu o değil. Konu şu. Ben o kadar saat uğraştım. Şimdi göstereceğim neden bundan şikayetçi olduğumu. Çünkü abi ben size videoyu atayım, atayım mı atmayayım mı diye kararsız kaldım. Çünkü ya da çık bundan çık. Şöyle buradan tamam değil. Muhtemelen bu save. Abi geçen bölümde bitirdiğimiz sınırlar şu Balkan sınırları. Abi ben şimdi böyle video yüklesem diyeceksiniz ki lan şura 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 nasıl alındı? Yani hiçbir şey de anlatamam. Çünkü ben burada savaştım. Birinci e, Büyük Anadolu Savaşı kaybedildi. Anadolu'nun yarısını verdik. Rumeli gitti. Yani şuraya kadar verdim. Sonra tekrar aldım bunları. Sonra topladım. Sonra Altın Ordu her yere girmeye başladı. Yunanistan kadar girdi. Sonra Yunan e, Altın Ordu'yu yendim. Sonra Yuan Altın Ordu'ya saldırdı. Burayı aldı. Sonra Yuan'a da Delhi saldırdı. Yani böyle bir şey oldu Delhi. Şimdi ben bunları ben de en son Yuan'a savaş hazırlığında bulunuyordum. Öyle düşünün. Şimdi ne yapayım? Ben, hani en son oyunda Celal vardı. Yok. Herat var. Yok o. Yani Yuan var Anadolu'da. Şimdi ben size böyle video atayım mı atmayayım mı? Çünkü yani merak ediyorum. Yani atmamı ister misiniz? Yani seri çünkü elden gitti. Yani kırk beş dakikalık bir video gitti. kırk beş dakika arkadaşlar. Ben saat e, onda videoyu çekmeye başladım. Başlamıştım. Gitti yani video. Ben o kaydın sonunda Yuan'a saldırmıştım. Orada bıraktım. Dondu, bir şeyler oldu, sistem gitti. Bir açtım. Kayıt kayıtlı. Ha tamam dedim. Yüklerim sonra. Bir baktım. Yok. Hatalıdır. Şimdi ne yapayım arkadaşlar? Sizden tavsiye istiyorum. Seriye devam edeyim mi? Yoksa seriyi burada nokta, noktalandırayım mı? Yani Osmanlı'yı kurmamıza da az bir şey kaldı yani.
Yani bugün benden bu kadar. kırk beş dakika video çektim. Hiçbir işe yaramadı. Yani görüşlerinizi kesinlikle istiyorum. İhtiyacım var. Bugün benden bu kadar. Bay bay.